GameGaraj YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere sisteminizde 3.5 inç hard disk, SSD ve M.2 SSD montajını göstereceğiz. Öncelikle kasamızın camsız kapağını bir tornavida yardımı ile açınız. Ardından takmak istediğimiz SSD veya hard diskimizi kasa üzerinde bulunan montaj bölgelerine vida yerleri gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Kasamızın açmış olduğumuz tarafından diskimizi vidalayarak sabitliyoruz. Her kasada disk yerleri farklılık gösterebilir. Anakart kutumuzun içerisinden çıkan SATA kablosunu ve güç kaynağından gelen SATA güç kablosunu hard diskimizin uygun soketlerine takıyoruz. Bağlantıları sağlarken kabloların yönlerine dikkat ediniz. Hard diskimize bağladığımız SATA kablosunu anakart üzerindeki SATA portlarından birine takıyoruz. M.2 montajı için anakart kutunuzun içerisinde veya direkt anakart üzerinde mevcut olan vidaları kullanacağız. M.2 slotuna M.2 SSD'mizi takıp ardından vidalıyoruz. İşlem bu kadar. 3.5 inç hard disk takmak için öncelikle kasamızdaki hard disk slotlarını belirlememiz gerekiyor. Aquaris modelimizde hard diskimizin bağlantısı bu şekildedir. Ters olarak yerleştirdiğimiz hard diski kasanın camlı kısmından yuvarlak başlıklı vidalar ile sabitliyoruz. SSD'mize taktığımız gibi SATA kablosu ve ekstra olarak SATA güç kablomuzu soketler denk gelecek şekilde hard diskin uygun girişlerine takıyoruz. Hard diskimize bağladığımız SATA kablosunu anakart ve SATA portlarından birine takıyoruz ve montajımız sona eriyor.